Esenlik olsun sevgili kardeşlerim. Bu haftanın sizlere hem bereketli olmasını hem de mutlu bir hafta olmasını diliyorum. Bugün yine Kutsal Kitapla Çay Saati'nden e, Tanrısal Yol Gösterim başlıklı konuyu sizlerle paylaşacağız. Tabii bu kitabı paylaşırken ilk önce Sakin Suların Kıyısında kitabımızın gösterdiği Kutsal Kitap ayetini okuyacağız. Akabinde Kutsal Kitap, e, Sakin Suların Kıyısında kitabımızın ilgili makalesini sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu konuyla ilgili bugün okuyacağımız Kutsal Kitap bölümü Mezmur yüz kırk üçüncü Mezmurlar. Ee, okumaya başlayalım. Duamı işit Ya Rab, yalvarışlarıma kulak ver. Sadakatinle, doğruluğunla yanıtla beni. Kulunla yargıya girme, çünkü hiçbir canlı senin karşında aklanmaz. Düşman beni kovalıyor, ezip yere seriyor. Çoktan ölmüş olanlar gibi beni karanlıklarda oturtuyor. Bu yüzden bunalıma düştüm, yüreğim perişan. Geçmiş günleri anıyor, bütün yaptıklarını derin derin düşünüyor. Ellerinin işine bakıp dalıyorum, ellerimi sana açıyorum. Canım kurak toprak gibi sana susamış. Çabuk yanıtla beni ya Rab, tükeniyorum. Çevirme benden yüzünü, yoksa ölüm çukuruna inen ölülere dönerim. Sabahları duyur beni bana sevgini, çünkü sana güveniyorum. Bana gideceğim yolu bildir, çünkü duam sanadır. Düşmanlarımdan kurtar beni ya Rab, sana sığınıyorum. Bana istemeni yapmayı öğret, çünkü Tanrımsın benim. Senin iyi ruhun düz yolda bana öncülük etsin. Ya Rab, adın uğruna yaşam ver bana. Doğruluğunla kurtar beni. Sıkıntıdan, sevginden ötürü öldür düşmanlarımı. Yok et bütün hasımlarımı. Çünkü senin kulunum ben. Amin.
kırk sekizinci mezmurun on dördüncü ayetinde şöyle söyler. Bu Tanrı sonsuza dek bizim Tanrımız olacak. Bize hep yol gösterecektir. Amin. Tanrı'nın isteği. Tanrı'nın benim hayatım için isteği nedir? Tanrı'nın sizin hayatınız için isteği nedir? Tanrı bizi hangi hizmet alanına çağırır? Ne, ne zaman, nerede sorularının yanıtlarını nasıl anlıyoruz? Tanrı'nın isteğinin merkezinde yaşamayı içtenlikle arzulayan bir Tanrı çocuğu için bunlar kesinlikle çok önemli kararlardır. Hamdolsun ki adımlarımıza yol göstermeye, bize kılavuzluk etmeye söz vermiş harika bir kişisel dostumuz var. Bu dost İsa Mesih'tir. Onu ne kadar tanırsak ona o kadar çok benzeriz. Süleyman'ın Özdeyişleri üçüncü bölüm altıncı ayette bize şöyle bir güvence verilir. Yaptığın her işte Rabbi an. O senin yolunu düze çıkarır. Tanrı kendi isteğini bize oruç ve dua aracılığıyla bildirir. Kutsal yazılar Mesih'in karakterini bize anlatır ve bizler için Tanrı'nın isteği ve yolunu açıkça gösterir. Bazen durumları ve sadık inanlı dostların öğütlerini kullanır. Bize hemen açık bir yanıt verileceği vaat edilmemiştir. Birçok kereler beklememiz gerekir. Ancak eğer hayatlarımız için Tanrı'nın planını gerçekten arzulayıp ararsak, Tanrı onu bize kendi zamanında ve kendi istediği biçimde bildirecektir. Unutmayalım sevgili kardeşlerim. Tanrı'dan bir yanıt beklemek kesinlikle zaman kaybı değildir. Çünkü Tanrı beklediğimiz cevabı bize kendi zamanında ve kendi istediği biçimde bildirir. Rabbin esenliği, bereketi sizlerle birlikte olsun kardeşlerim. Kutsal kitabın sözleriyle, İsa Mesih'in sözleriyle aydınlanalım. Esen kalın.